Hepimizin kanını donduran o cinayet, akademisyen Aylin Sözer evinde vahşice katledilmişti. Katil zanlısı cesedi yakmaya çalışırken yakalanmıştı. Katil şimdi cezaevinde. Savcılık ifadesinde söyledikleri ise dehşet verici. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bu zamanla zaten ortaya çıkacak. Birçok ayrıntı var o ifadeye dair ama bir de 260 bin liralık bir para transferi ve o işlem sonrası atılan mesajlar gerçekten çok çarpıcı.
Evinde vahşice katledilmişti akademisyen Aylin Sözer. Tüm Türkiye'yi ayağa kaldıran o cinayetin kurbanı gözyaşları eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı.
Cenazeden sonra kısa bir açıklama yapacağız.
Cinayete dair soruşturma ise devam ediyor. Ama iddiaların ardı arkası da kesilmiyor. Katil zanlısı ifadesinde Aylin Sözer'le sevgili olduğunu, hatta tartışmayı ilk başlatanın da kendisi olmadığını söyledi. Hemen bu katta, yani ikinci katta cinayetin gerçekleştiği yerde aralarında sözlü bir tartışma oldu. Bağırış çağrışlar yükseldi. Peki böyle bir apartmanda o tartışmayı kimse duymadı mı?
Tabii ki duyarız.
Duyardık. Hiç duymadık.
Kesin biri duyardı apartmandan. Yalan söylüyor muhtemelen.
Katil zanlısı her ne kadar biz sevgiliydik dese de Aylin Sözer'in yakınları bunu reddediyor. Onlara göre Sözer kendisini öldüren Kemal Ayyıldız'la evine dolap yaptırmak için tanışmış, ancak fiyatı yüksek bulunca da vazgeçmişti. Ama Kemal Ayyıldız bu kez de akademisyeni sözlü olarak taciz etmeye başlamıştı. Katil zanlısı saat 8 sularında Aylin Sözer'in dairesine giriş yaptı. Bir süre sonra da Sözer'in banka hesabında bir hareketlilik meydana geldi. 260 bin liralık EFT gerçekleştirilmek istendi. Banka onay için geri aradığında ise elbette telefon açılmadı. İddialar da tam burada başlıyor. O EFT'yi gerçekleştirmek isteyen zanlıysa Sözer'in şifrelerini mi biliyordu? Eğer Sözer'se bunları tehdit altında mı yaptı? Aylin Sözer'in bir yakını söz konusu o para transferine dair sosyal medyadan bir açıklama yaptı ve katil zanlısının paraya ulaşamayınca Sözer'in asistanıyla irtibata geçtiğini söyledi. Aylin Hoca ile asistan arasında gerçekleşen mesajlaşmada bazı cümleler çok dikkat çekiyor. Onlardan birisi, aramadan yapamam hocam hiçbir şey, kusura bakmayın. 11'i 8 geçe kuruluyor bu cümle ve ardından şöyle bir yanıt geliyor. Arıyor ve belli ki cevap alamıyor. Seni daha sonra arayayım mı? Serkancığım merak etme, ben iyiyim. Elbette asistanı Serkan şüphelenmeye devam ediyor ve bu sefer de üst katta oturan kız kardeşine haber veriyor. Bunun üzerine Aylin Sözer'in kardeşi Nilay Sözer hemen telefonla ablasını aradı. Ama aramaları cevapsız kalınca ablasının dairesine indi. Ama kapı kilitliydi. Durumdan şüphelenince de polise haber verdi. Katil zanlısı şimdi cezaevinde. Polis ise hem o mesajları hem de cinayetin ardındaki o iddiaları inceliyor.